Korsan taşımacılıkta mücadele kapsamında denetimler sürüyor. Bu araçları tercih eden yolculara ise 3084 lira idari para cezası kesiliyor.
Korsan taşımacılıkla mücadele aralıksız devam ediyor. Yetkililer hem sürücüleri hem de yolcuları caydırmak için sıkı denetimler gerçekleştiriyor. Bu kapsamda izinsiz çalışan araçları tercih eden yolculara 3084 lira idari para cezası uygulanıyor. Yetkililer denetimlerin bundan sonra da sıklaştırılarak devam edeceğini ve korsan taşımacılığa karşı taviz verilmeyeceğini vurguluyor.
2000 lira, 3000 lira, 5000 lira cezalarla olmaz. Arabayı men etmesi lazım. Caydırıcı olması lazım yani. Şimdi bizim ne günahımız var? Bu araba 8 milyon, 10 milyon. Adam 1 milyonluk araçta akşama kadar, sabaha kadar çalışıyor. Biz çalışamıyoruz gördüğünüz gibi. Bekliyoruz burada.
Korsan taksi kullanmıyorum ancak taksi fiyatları fahiş rakamlara yükseldi. Eskiden arabamı park edip her yere taksiyle gitmeye çalışırken şimdi fiyatlar ciddi miktarda yükseldi.
Kullanmıyorum ama gerekirse kullanabilirim yani. Çok pahalı taksi fiyatları. O yüzden ekonominin çaresine bakarız. Yani geçinebilmek için nasıl ki alışveriş yaparken en ucuzunu arıyorsak bu şekilde. Yani bunun güvenlikle alakası yok.
Ben zaten korsan hiç kullanmıyorum. Yani ceza kesilmesi yasalara uygun değilse korsan kullanmak, ceza da kesilmesi doğrudur. Yani kullanmasını ben tavsiye etmiyorum zaten. Yasal olan taksi dururken korsanı kullanmak bence yanlış.